Ankara'da iki aylık bir bebek beyin kanaması nedeniyle entübe edildi. Doğar doğmaz yapılması gereken ve yeni doğan bebeklerde kanamayı önleyen K vitamini ailenin yaptırmadığı ortaya çıktı. Anne babanın modern tıp karşıtlığının bebeğin hayatına mal olabilme riski var. Şimdi bu konuyu konuşacağız. Konuğumuz var. Çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Işkın Namdar Uzeken bizimle birlikte. Neden ailenin inisiyatifine bırakılıyor bu kadar hayati önemde aşılarsa?
Üzülerek söylüyorum ki aile aslında e, reddetmediği sürece bu Sağlık Bakanlığı'nın normal bir prosedürü. Her bebeğe uygulanması gereken bir prosedür.
Yani doğar doğmaz uygulanıyor, öyle mi?
Maalesef evet, evet kesinlikle ama maalesef ki son dönemlerde ortaya çıkan işte modern tıbba birazcık karşılık, karşıtlık ve e, aşı reddinden e, kaynaklı biz de çok zor durumlar yaşıyoruz.
Hı hı. Hı.
Çünkü maalesef ki bu reddetme konusu ailelere verilmiş bir hak şu anda.
Hı.
E, her aile bunu reddedebilir ve bizim o konuda yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok ikna etmekten başka. E, çok uzun senelerdir yapılmış çalışmaları olan, bazı hastalıkları yeryüzünden, yani ülkemizde silmeye kadar giden bir aşılama programı var ülkemizde.
Evet.
Ve Sağlık Bakanlığı aşılama programı da gerçekten çok e, özenli yapılmış bir aşılama programı.
Hı hı.
Buradan e, ailelere lütfen bilimin ışığından çıkmamaları gerektiğini,
Hı.